Ee, Antalya Berber Salonu'na denk geldik. İçeri girdik ama Türk değillermiş. Yani burada berberler Türk ismini çok kullanıyor.
Normally, usually people fall, and a few people being fall asleep as well, so.
Yeah, it's quite relaxing, like.
Adamların dili, herkesin ucunda, dilindeki ucu Turkish barber. Adam sanki birden uyanır gibi, yani sanki ya başka dünyadan mı geldi? Benim saçım nerede diyor. Bu tıraş istemedim, ben saçımı geri istiyorum diyor. Ben de dur, dondum orada, ne diyeceğimi şaşırdım yani.
Newcastle United futbolcuları olsun. Mesela ünlü biri geliyordu, onlar geliyordu. Dükkanın resmi sürekli çıkıyordu işte, lüks arabalar dışarıda.
Yetenekleri varsa ve istiyorlarsa ve severek yapacaklarına eminseler bence yapsınlar. Bir de ayrıyetten bu ben sürekli bu işi yapmasam da bir altın bir bilezik dünyanın her yerinde geçerli.
Um, good value for money and just a good a good experience really. <laughs>
I prefer the Turkish barbers because um, they cut your hair better.
Seek out with Turkish barbers. I think um, typically they, they will take pride in the work.
Evet sevgili seyircilerimiz, İngiltere'nin Newcastle şehrinden herkese tekrar merhaba. İngiltere'de e, Türk berberleri çok meşhur. E, başta İngilizler olmak üzere e, burada yaşayan herkes e, Türk berberlerini tercih ediyor. Biz de şu anda e, Newcastle'ın e, en hareketli noktalarından Central Station'ın tam karşısındaki Türk berberindeyiz. E, onlarla konuştuk, onların hikayesini dinledik ve ayrıca müşterilerle görüştük. Neden Türk berberlerini tercih ediyorlar? İlginç bir video ile karşınızdayız.
Ben e, Tugay. Çocukluğumdan beri e, İngiltere'deyim. Newcastle'dayım. yirmi seneye aşkın. Çocukluktan beri burada berberlik yapıyorum. Çıraklıktan başladım. Farklı farklı yerlerde, farklı farklı zamanlarda çalıştım. Dükkan çalıştırdım. Yani Newcastle'da kalıcı olduk. Abi usta olarak valla on seneyi aşkın yapıyorum yani. on dört yaşında başladım. Şu anda yirmi sekiz yaşındayım. Yani bir on dört sene olmuş çıraklıkla beraber.
Maybe we could be okay, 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 maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
Ben Halil, Urfalıyım. iki bin birde bu ülkeye geldim. İlk başta geldim dönemlerde İngiliz şirketinde çalıştım yedi sekiz sene. Ondan sonra kebap işine girdik. Türk, Türküz ya, herkes kebabı sever yani. Kebap işine girdik. Ha, işte, o iş şey benim hoşuma gitmedi yani. Benim tarzım değildi. Bir arkadaşın tavsiyesiyle dedi, gel dedi berberlik öğren dedi. Gittim altı yedi ay işte git gel git gel git gel. Ondan sonra arkadaşın yanında çalıştım. Öyle o şekilde bu işe bulaştık. Hala da yedi sekiz senedir devam ediyoruz. Bilmiyorum. Yani gene hala kebap ben yapabiliyorum yani. Kebap olsun, yemek olsun. E, neden Bodrum? Çünkü biz e, o çalıştığımız bölge oraya yakın olduğu için, bir de insanların sürekli tatil köyüne gittiği için o insanlara isim olarak biraz şey gelir, basit olurdu.
Tanıdık geliyor.
Tanıdık gelir. O yüzden o ismi vermek istedik. E şimdi herkes yani konuştuğunda Bodrum Barber deyince adamlara basit geliyor yani.
Ben Ramazan Karabulut. Newcastle'da yaşıyorum. beş yıldır da İngiltere'de yaşıyorum. Ankara Anlaşması'yla şu an buradayım. İngiltere'ye geldiğimde başladım. İngiltere'ye geldiğimde de eğitimini aldım. Ee, okula gittim. Ve beş yıllık da berberlik yapıyorum.
Bir on sene önceye kadar çok yaygın değildi yani. Vardı üç, bir tane orada. Yani bir elin parmaklarını geçmez. Ama şimdi çok fazla sayıda. Yani Türk Türk berberliği ismini kullanarak e, İranlılar, işte e, Iraklılar da olsun. Onlar da çok e, iş sahibi oluyor yani Türk berberliğinin ismini kullanarak. Ve insanlar yani Türk berberi olduğumu daha güveniyor. Daha fazla yani ne, ne alacağını biliyor en azından. Yani nasıl bir servis alacağını biliyor. Standart bir yani İngiliz berberini burada. Yani lavaboyu İngiltere'ye ben berbere Türkler getirdi yani. Bu net git hangi İngiliz berberine gidersen lavabo, hiç saç yıkama dersin, sakal tıraşı bunlar yok yani. Bunları biz İngiliz kültürüne katmış oluyoruz. Yani artık standartlar yükseldi tabii. Eskiden daha daha kolaydı. Mesela bir İngiliz'i memnun etmek, tıraş etmek ama şimdi standartlar yükselince tabii daha da zor oluyor ama Allah şükür hiç sorunumuz yok yani.
E, kaç yıldır bu dükkandasınız?
yedi senedir. Sürekli müşterimiz var, güzel. Çünkü ben insanların İngilizler içinde yirmi beş senedir İngilizlerin içindeyim zaten. Onlara nasıl davranacağım? Ya zaten din önemli. İnsanlar geliyor mesela muhabbet olsun işte gırgır şamata. Bütün yani arka, müşteriler benim arkadaşım gibi yani. İstediğin gibi davranıyorsun yani muhabbet kuruyorsun. Bazı adam sırf hanımından kızmış stres, adam diyor ki berbere gideyim, geliyorum burada güldürüyorum ama thank you very much diye çıkıp gidiyor yani.
I prefer the Turkish barbers because um, they cut your hair better, um, they take time cutting your hair as of other barbers I went to. It's like they cut your hair and you get home and it's not right, but I prefer the Turkish barbers because it's better and they seem to be like good at what they do and like proud of like cutting hair. So I prefer the Turkish barbers, me, yeah. I would say once every two weeks, yeah, yeah.
Ya İngilizler genellikle rahatlarına çok düşkün insanlar. Yani ekstra bir şey rahat, yani bir şey yap, şey yap, o senin o karşılığını bırakmıyor yani, veriyor yani. İnsanlar mesela sıcak havlu mesela veriyorsun şu anda, sakallarını güzel, şu anda sakal da moda olmuş. Yani onları çizgileri, çiz, çizimini güzel yaptıktan sonra olan daha çok hoşuna gidiyor. Zaten böyle birkaç sefer zaten şey yapıldı mı, etrafa yayıldı mı o zaman iş, iş konusunda da daha güzel oluyor yani. O yüzden İngilizler yani müşteri konusunda bana yabancılardan daha iyi bana göre yani. Çünkü seni yormuyor fazla.
Um, I've worked around quite a bit, and I always seek out a Turkish barbers. I think um, I think typically they, they will take pride in the work. Um, you come out, you have a you have a great haircut, you feel fresh. Um, yeah, I, I would always seek out a, a Turkish a Turkish barber, um, rather than coming in to sit in and get a haircut and be sort of rushed out. I find that um, typically Turkish barbers will take pride in the work and um, yeah, do a do a really good job. Like I say, I think a lot of the emphasis is on getting people in through the door, quick haircut and out. I think um, Turkish barbers typically they'll take a bit bit longer. Um, you'll have a really good haircut, and especially having a beard, they'll take the time and have a bit of pride in the work in, in, in getting things right, you know. So, um, like I say, I would always try and seek out a, a Turkish barber. Um, I normally get my hair cut about once a month, I would say, but typically I work in different locations, so I don't always, always come to the same place, you know, but very happy with the haircut today for sure.
E, Türk olmayıp da Türk ismini kullananlar da çok. Yani bu konuda neler söylemek istersin?
Ya zaten o şey mesela burada mesela İngiliz berberlerin yüzde sekseni daha yeni yeni yani bu birkaç sene içinde yeni yeni ustura kullanmaya başladı mesela. Önceden kesinlikle kimse ustura kullanmıyordu burada. Hep makineyle çizim yapıyorlardı. Bu havlu mavlu kesinlikle saç yıkama yapılmıyor.
O yüzden o insanlar o şeyi görünce yani değişik bir şey olduğu için insanların daha ilgisini çekti. E, yabancılar zaten yüzde sekseni o şekilde olunca da e, ne yaptı? Türk ismini kullanınca da insanlar da o ismi kullanmak istedi. Çünkü herkes, kimse yabancı bir e, devletin ismini kullanıp da berber diye diyemiyor ki. Adamlar dili, herkesin ucunda dilindeki ucu Turkish barber. E adam kalkıp da Irak barber diyemez veya İran barber diyemez. Kimsenin şeyinde yok yani.
Benim kendi fikri düşüncem, biz yetenekliyiz. Gerçekten de çok yaygın. İngiltere'deki bütün berberler, Türk berberler çok meşhurdur. Ee, özellikle bizim isimlerimizle de kendi ülkemizdeki il isimleriyle de dükkan açıyorlar, dükkan isimleri açıyorlar. Bence tamamıyla yetenek. Burada kalıcı olabilirsem inşallah indefinite aldıktan sonra belki bir mesleği değiştirmek istiyorum açıkçası. Bir merdiven olarak görüyorum. Sürekli yapmak istemiyorum. otuz iki yaşındayım. beş yıllık berberliğim var. Yani çekirdekten yetişme değilim. O yüzden de çok böyle hani uzun süreli yapmak istemiyorum.
Ee, Türk ismiyle bir berber görüyorsunuz ama içeride çalışanlar Türk değil. Neler hissediyorsunuz o arada?
Değil. Yani o aslında ilk başlarda biraz daha böyle tepkim şey oluyordu benim.
Neler düşünüyorsunuz?
Hani neden yapıyorlar ki bunu? Bizim şeyimiz var, benliğimiz var, hani bizim adımızla niye yalan söylüyorlar falan diye ama biliyorlar çünkü biz burada bestiz, en iyisi biziz. Onlar da bizden bu şekilde faydalanmak istiyorlar yani. Taklitler aslını yaşatır. Genelde İngilizler skin fade isminde bir model istiyorlar. Sıfır, yanları sıfır. Bunu usturayla da yapıyoruz. Kendi makineyle yapıyoruz. Ee, bunların hatta modelleri var. High fade yukarıdan istiyor. Medium fade ortadan yapıyorsun ya da low yapıyorsun ama sıfır yapıyorsun. Bilmiyorum, daha çok böyle seviyorlar. İngilizlerin kültürüne baktığınız zaman daha eskilerinde e, Jonas Bonson'un da mesela saçını dikkat etmişsinizdir. Çok dağınıklar, böyle uzatıyorlar, bakımsızlar. Bundan bir otuz yıl kırk yıl önceki resimlerde falan görürseniz de öyle. Bir anda da değiştirdiler yani. Bir anda artık adam her hafta tıraşa geliyor. Her hafta, iki haftada bir tıraşa geliyor. Skin fade dediğimiz tıraşlar biraz zaman alıyor. Oraya çiziyorsunuz, sıfır yapıyorsunuz. Sonra da blending yapıyorsunuz. Yukarı doğru çıkıyorsunuz ve iz olmaması lazım. Ee, ben Londra'da ilk eğitimi aldığımda, tıraş yapmaya başladığımda da skin fade'i bilmiyordum. Bizim olduğumuz lokasyonda daha çok yanlar bir iki üç Türkiye style bir tıraş yapıyorduk. Newcastle'a geldikten sonra ben onu öğrendim. Burada öğrendim. Biraz da zaman aldı yani. O yüzden çok da kolay değil.
Berberliği düşünenlere tavsiyeniz olur mu? Yani berberliğe burada başlamış birisi olarak.
Yetenekleri varsa ve istiyorlarsa ve severek yapacaklarına eminseler bence yapsınlar. Bir de ayrıyetten bu, ben sürekli bu işi yapmasam da bir altın bir bilezik dünyanın her yerinde geçerli. Bence güzel bir fikir.
Yani bir hobi olarak bile öğrenebilirsiniz ama bir berberlik ya da bir tıraş kolay bir meslek de değil.
Ya işte bu ülkede işte bak bu işi yaparken bile dil önemli. Çünkü insanlarla burada kapta oturdu, insanlar oturduktan sonra yani bir şey istediğini veremedikten sonra yani bir şey söylediği zaman anlamadıktan sonra o bu işte biraz da insanların şahsi şey olduğu için bir hata olduğu zaman insanların daha yani kızmasına veya şey olmasına sebep oluyor. O yüzden o dili bu iş yaparken bile o dil bir İngilizce bilmen lazım yani.
Yani berberlikte birebir müşteriyle iletişim olduğu için yani birebir adamla birebir ilgileniyorsun, yakınlaşıyorsun, çevre yapıyorsun, insanlarla tanışıyorsun. Yani her türlü insanla tanışabiliyorsun. Yani bu artısı da var yani berberliğin. Ya masaj ya yapıyorduk. Ya şu anda yapıyoruz desem yalan olur. Yani ama yapıyorduk. Bir, bir ara yani ilk böyle başladığımız zaman full servis. O zamanlarda yani yapan kimse yoktu. Ya şimdi daha çok e, bir de şimdi yani hangi dükkanda olduğunuza da bağlı. Şimdi daha hızlı olmasınız olmanız gerekiyor bazı şeylerde. Ama gene sıcak havlu olsun. Yani e, traditional Turkish shave, sakal tıraşı. E, işte kulak yakma olsun, işte ağda olsun, böyle servisleri de veriyoruz yani. İster istemez bir müşteri kapasiteniz oluyor yani bu, bu işi on senedir, on beş senedir yaptığınız zaman ister istemez size tıraş olmak isteyen, sizin müşteriniz olan müşteriler de var ama yani senin dediğin gibi çok e, çok merkezi olduğumuz için yani yaya, yaya insan da çok geçiyor. Burada yani bir de istasyonun tam karşısındayız. Yani turist olsun, işte öğrenci olsun, her türlü insan geliyor yani.
Always good quality, <laughs> generally. Um, good value for money and just a good a good experience, really. Um, so I mean, this is my like third visit to this particular one, and they became he's become my main barber maybe a few months ago now. So probably every month or so. Um, it's probably one of the best best cuts I've had in Newcastle. So always coming back.
Bundan önceki dükkanlarda biz, biz de aynıydı yani benim de İstanbul Berber vardı. Marmaris Berber vardı. Bu biraz daha e, merkezi olduğu için biraz daha profesyonel olsun. Yani gene biz kendi servisimizi verelim. İsim yani Kings Kral, yani biraz daha böyle ivmeyi bir üste çekmek istedik. Bu şekilde yaptık yani. Abi genelde İngiliz ağırlıklı. Ya, yani yüzde ellisi İngiliz diyeyim. Geri kalanı da yabancılar diyeyim. Yani genel olarak Pakistanlılar, İndiyanlardan oluşuyor ama yani her milletten insan geliyor abi.
Uh, I like the waxing process and stuff like that, and the threading, which is something I need done, and mainly only Turkish barbers offer that. I'm in here once a week, only once a week, every mainly every Friday, even though it is Monday today, because because uh, I wasn't able to make it on the Friday due to work, but it's mainly once a week, every Friday.
Uh, uh, the Turkish people I've met are all very, very friendly, very, very lovely people, and obviously Tugay is, a, is Turkish and he's a very good barber.
Abi İngilizlerin zaten biliyorsun en şeyi e, futbol. Yani futbol hastası İngilizler her türlü. Bir de Newcastle'dayız yani tam bir futbol şehri. O yüzden futbol konuşuluyor. Yani siyaset bilmiyorum yani İngiltere'de ben hiç konuşulduğunu gör yani o kadar şey olduğunu hiç duymadım. Yani burada belediye seçimleri oluyor. Kimsenin haberi yok gibisinden. Ama yani o işte futbol olsun, içki olsun, gece hayatı olsun. İngilizler yani özellikle Newcastle İngiltere'de o, o konuda zaten listenin başında geliyor gece hayatı.
Türkiye'de hiç berberlik yapmadınız değil mi?
Yok abi ben Türkiye'de yedi yaşında altı yaşında mıydım? yedi yaşında geldim İngiltere.
Hangi
Düzce'den geldik. Deprem sonrası.
Hı.
doksan dokuz iki bin, biz de iki bin birde geldik. E, babamlar zaten buradaydı. Amcamlar, dedemler yani seksenlerde de gelmişler ama kalıcı olmamışlar. Amcam vesilesiyle geldik biz ilk. Ondan sonra Londra'daydık. Bir, bir sene falan orada kaldık. Ondan sonra Newcastle'a geldik. Yani iyi ki de gelmişiz. <laughs>
Ee, kazancı nasıl? Hani günde kaç saat çalışmanız yeterli?
Abi şimdi berberlik e, İngiltere'de genel olarak yani ne işi yaparsanız yapın. Yani verdiğiniz işin hakkını alıyorsunuz zaten. Berberlikte de e, yani çalışırsan iyi para kazanıyorsun abi yani bu ülkede. Yani çünkü emeğin bir karşılığı var. Sadece berberlik için geçerli olan bir şey değil yani. Bu her türlü ne iş yaparsanız yapın emeğinizin her türlü karşılığını alıyorsunuz.
Ee, bu mesleği tercih etmek isteyenlere tavsiyeleriniz neler olur?
Berberlik güzel ama zor bir iş. Yani ne, ne diyeyim şimdi yani ne yalan söyleyeyim, herkesin sorunları var. Yani tabii birebir iletişim kuruyorsunuz. Dert dinliyorsunuz. Yeri geliyor, yeri geliyor işte o adamın mesela siz siz o gün yorgun oluyorsunuz. Moraliniz bozuk oluyor. Adamın neşesi yerinde oluyor. Yani onu ayak uydurmanız lazım ama sosyal bir iş. İnsanlarla tanışıyorsunuz. Yani dükkan sahibi olursanız da o ekmeğinizi yiyorsunuz yani bu şekilde.
Yani birçok da sır sahibi de oluyorsunuz o zaman müşteriler
Evet, tabii canım ister istemez insan yani size yakın olan müşterilerinizin bütün konularda bilgi sahibisiniz yani. Bir işiniz olduğu zaman halledebiliyorsunuz. Bir yere işiniz düşüyor. Yani bu konularda da avantajları var. Abi kaç yıl daha?
planınız var mı?
Çok çok uzun yapmak istemiyorum. Yani çünkü gerçekten yorucu bir iş. Bir beş sene daha yaparım herhalde. Yani genç gençliğin şeyini kullanırım diyorum. Ondan sonra daha böyle rahat bir işe. Masa başı. <laughs>
Ne, ünlü müşterileriniz oluyor mu?
Es- eskiden yani mesela çok yaygın değilken yani Newcastle'da en iyi servisi biz veriyoruz diyebilir, diyebiliyordum sana. Yani o zamanlar oluyordu gerçekten. Newcastle United futbolcuları olsun. Mesela benim arkadaşlarım özel şoför olanlar var. Mesela ünlü biri geliyordu, onlar geliyordu. Dükkanın resmi sürekli çıkıyordu işte lüks arabalar dışarıda.
Oluyordu yani, futbolcular olsun, başka insanlar olsun geliyordu. Ama şimdi çok daha böyle artık her şeyi biliyorsun, profesyonel oldu. Artık futbolcu böyle sokağa çıkamıyor. Bir de futbol seviyesi de yükselince yani sokağa çıkıp rahat gezemiyor artık eskisi kadar. Ama o zamanlar geliyorlardı yani. Full paket olarak verdiğimiz yani saç sakal ve vesaire içinde bütün yaptığımız ekstraları bulunduran yirmi beş, yirmi beş pound yapıyoruz. İşte onun haricinde ayrı ayrı saç veya sakal on beş pound olarak hizmet veriyoruz abi burada. Cilt bakımı, e, ma-, maske ya çok istenmiyor. Çünkü burada genel olarak müşterinin her zaman acelesi oluyor. Mesela adam treni oluyor, trenden inmiş, işte oteline gidecek, yorgun oluyor. İşte. Genel olarak yani çok saç sakal dahi yaptığımızı söyleyemiyor. Ya sakal oluyor ya saç oluyor. Hızlı hızlı. Maske de yapıyoruz. Yani bizde var ama çok kullanılmıyor yani.
üç dört sene önce bir tane başka yerdeydim o zaman. Bir arkadaşın dükkanına gittim. Sırf yardım ettim yani birkaç saatliğine. Bir tane biz işte artık içmiş mi veya şey yapmış masa, koltuğa oturdu. Ben arkadaşa dedim bak dedim bu içmiş dedim. Sonra bize sorun çıkarmasın yani. Dedi yok yok bu bizim sürekli müşterimiz dedi. Ben de İngilizce sordum arkadaşa dedim. Ne istiyorsun dedim. Kendisi bana dedi, dedi, şu şekilde e, saç tıraşı istiyorum. Emin misin dedim çünkü sarhoş olduğu için emin olmak istedim. Arkadaşa dedim sen bunun tıraşını bilmiyor. He böyle yapıyor dedi. Ben yaptıktan da sonra da adam sanki birden uyanır gibi yani sanki ya başka dünyadan mı geldi dedi. Benim saçım nerede diyor. Öyle deyince de Allah Allah ya sen bu önce bu tıraş istemedin. Yok diyor ben saçımı istemedim. Bu tıraş istemedim ben saçımı geri istiyorum diyor. Ben de dur, dondum orada ne diyeceğimi şaşırdım yani. Arkadaşa baktım. Halil diyor manyak mıdır ne diyor. Ya ben de bilmiyorum dedim yani. Ben dedim sonra yani İngilizce de, dedim kusura bakma dedim yani senin istediğin bu yok diyor ben bunu istemedim diyor. Ben de hiçbir şey sorup bir arkadaşa dedim, dedim sen ilgilenirsin dedim ben gidiyorum dedim. Yani arkadaşa dedim çünkü orada kalsaydım de, değişik farklı bir şey olurdu yani. O yüzden hiç yapmadım. Yani öyle başıma bir şey geldi yani. O başka hiç öyle bir insana denk gelmedi. İlk defa da başıma da gelmişti o zaman.
Evet sevgili seyircilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan böyle İngiltere'den yine ilginç konularla karşınızda e, olacağım düzenli olarak. E, destek verirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız, bildirim zilinizi açarsanız, ayrıca videolarımı izleyip, e, beğenip, yorum yapıp paylaşırsanız çok sevinirim. E, daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.